Lan lan Allah seni kahretsin.
Ne oluyor lan? Öldün mü?
Oğlum vallahi sana bir
Geldim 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 geldim. Allah! Geldim mi? Hadi bakalım. Son anda da çarpmazsın. Hadi git, bas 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 bas. Woo! Aldım beni. Tabii ki de.
Başaramadı.
Hadi bakalım, hepsi GG. Havadayken de vurma artık. Oha, kim gitti?
Kim geçti lan?
Kim gitti?
Abi,
Mert geçti. Civciv Mert.
Mert'le yan yana gittik de Mert aldı ya, öne geçti.
Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir Stumble Guys videosuyla karşınızdayız. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yanımda Emre var, Bulut moderatörümüz var, Mert var kardeşimiz, Hüzeyfe var, bir de ELZ Barış var. Oyunu tabii ki de silmedim arkadaşlar. Son videoda oyunu siliyorum demiştim buglardan dolayı ama kesinlikle oyunu silmiyorum. Bayağı bir keyifli oyun zaten. Her zaman oynamaya çalışıyoruz. Kendi aramızda bir vs atacağız. Bence yani biraz kalabalık ama karışık olacak herhalde. Yani 3 yapan mı alsın? Çok da fazla şey yapmayalım. Uzatmayalım.
Bence 2 olsun. 3 bitmez.
Yani 2 ya da 3 eğer dağınık alırsak mesela her tur birisi alırsa 4-5 tur olur. O zaman 2 win alan üst üste kazansın. Olur mu?
Aynen abi, iyi olur.
Hadi bakalım, kim kendine güveniyor? Emre. Güveniyor musun Emre?
Abi sonsuza kadar.
Oo Mert, sen güveniyor musun?
Ben pek güvenmiyorum.
Eyvah. Eleze Barış güveniyor mu?
Burayı terk edin.
Aa.
Burayı terk edin.
<laughs> O zaman başladık. Hadi bakalım hızlıca. Let's go diyelim. Kaybedene ceza veriyoruz, tamam mı? Ne cezası verelim?
Öpeceğiz.
Öpme cezası. Kaybedeni öpüyoruz abi.
Ben geçemedim.
Hadi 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 hadi, kim geçiyor? Geçemeyen var mı aramızda? Adın ne?
Geçemedim. Hüzeyfe geçemedi.
Hüzeyfe geçemedi mi? Eyvah. İlk turda nasıl kaybettin ya? Demek ki
şimdi ben taktiklerimle şimdi tek tek
bu merdivenden direkt bak, birinciden üçüncüye atlıyorsun, tamam mı?
Yok babayın.
Vay babayın ya.
Vay babayın. Babayın mı? Vay babayın tabii ya.
Ya Pink peşim bırak Pink.
Pink çocuğu rahat bırakın. Sanki bir kişiye söylüyormuş gibi. <laughs>
Yirmıkı yedik ya.
Ben de yedim lan, hep yiyorum orada ya. Genelde yiyorum yani.
Ya.
Abi sen alışkınsın. Biz alışkın değil.
Aa lan. Orada düşme bak. Buralarda düşme. Lan oğlum ikinci kere de aynı yerden düşme ya. Yani bu aşağıdan gitseydim herhalde. Aşağıdan gitseydim daha hızlı gitmiştim ya.
Lan oradan niye zıplıyorsun?
Oo bayağı kişi var. Ben geçemeyeceğim galiba.
Ben de.
Bayağı kişi var.
Olsun. Lan bırak beni Emre. Oğlum valla sana bir
Geldim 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 geldim. Allah. Geldim be. Hadi bakalım. Kim geçemedi bu turda?
Ben.
Bulut geçemedi.
Ben geçtim.
Mert geçti mi?
Abi önümüze kapıyoruz. Ben hepinizden önce geçtim ya.
Ben geçtim.
Emre ile Mert geçmiş. Bulut geçemedi. Hadi Bulut yallah. Yallah lobi izle Bulut izle.
Bence
Nasıl oynanır izle bak. Çok geriden geldim. İlk yerde çok takıldım.
Hayır. Lazer verdim.
Yukarı çıkamadım. Lazer verdi. Dur bakalım.
Ben en önde geldim, son yerde çok
Yes.
Ben lazerde
takıldım.
Abi yine aynı bug'ı.
güvenmiyorum kendime. Kim güveniyor kendine?
Ben.
Abi benim haritam bu ya.
Ben hiç güvenmiyorum.
Mert mi bu?
Benim haritam. Ben değil, ben kendime güvenmiyorum.
Oğlum bak sarılan, öpen, koklaşanı var ya.
Mert sen yayınlarda da bayağı win alıyorsun değil mi?
Evet.
Bayağı Mert alıyor.
Tam 200. winimi alırken.
Bence favori Mert şu an aramızda ya. Herhalde en iyisi Mert'tir yani.
200. winimi alırken kaybettim.
Emre tutuyor. Tut beni Emre.
Lan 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 Allah seni
Ne oluyor lan?
Erkan kaybettim.
kahretsin.
Kayıp düştü.
Öldün mü?
Bye bye.
Nereden düştün?
Barış abi
Görme.
Yanlış hareket yaptım ya.
düşmedi. Bu sefer lazer.
Yapma be. <laughs> ELZ GG arkadaşlar.
Ben sondan gelirim Jester.
Bakalım. Sonradan mı geliyorsun? Ben nereye atlayacağımı şaşırıyorum ya böyle olunca.
Aç aç da bitsin.
Aa takıldı.
Jester abi ya.
Lan zıplamaya bastım, zıplamadı neredeyse ya.
<laughs> Jester abi de Emre kaldı.
Allah seni kahretmesin Jester.
Abi ben ne dedim? Ben burada güvenmiyorum kendim. Emre aldı artık. Başka diğerleri random ya.
Hadi Emre.
Emre kardeşim tebrikler. 1-0 ilk turun galibi Emre oldu.
Ellerine
Başaramadık.
Ne düşünüyorsun Emre?
sağlık herkesin.
Konuş.
Abi iyiydi. Herkesin eline sağlık.
Eyvallah, senin de eline sağlık. Güzel aldın ya.
Jester abi ağzını açtı, kendi düştü.
Kendim düştüm. Ama ben zıplamaya bastım, zıplamadı orada.
Süpersin.
Oo çok güzel.
Aha kaydırak.
Erkan abi sen arka tarafa doğru git.
Aqua geldi. Ben bu bug'ı yapamazsam ben bittim abi.
Bagcı.
Ya da riske atmayacağım
O zaman.
Hiç bakma makla uğraşamam.
ya.
Pink lütfen peşimi
Riske
Ben normal yürüyeceğim.
bırak.
atmayacağım, riske atmayacağım. Riske atmayacağım bug'ı
Aç
Ya ama ya
yapmayla.
yaptım.
Abi normal.
bir tane adam beni
Aa Emre yaptı gidiyor.
Emre geçti bununla ya.
Emre yaptı gidiyor Emre. Nereye gidiyorsun sen? Bekle bizi, biz de geliyoruz.
Abi gidiyorum ben. Düştüm.
Gidiyor. Aa Emre düştü. Hüzeyfe de düştü.
Oğlum nereden gidiyorsun?
Mert geçti öne. Mert geçti. Aa Mert senden mi düştün?
Aa, ben de düştüm.
Mert de GG, hadi bakalım.
Ya ama Pink.
<laughs> Hepsi GG abi, ben garanti oynadım ya birazcık.
Ben bu Pink'e söverim.
Güzel gidiyorum şu an. İnşallah sıkıntı olmaz.
Ya ama.
Garantiye, sırf garantiye oynayacağım. Lan oğlum zıpla artık. Zıpla, adamlar geliyor. Biraz garantiye oynayacağım.
Hayır. Düş.
Erkan Bey neredesin?
Ben gider lan. Son anda da çarpmazsın. Hadi git, bas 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 bas. Woo!
Yapma be.
Aldım beni. Tabii ki de.
Başaramadık.
Hadi bakalım.
Neyi başaramadım?
Hepsi GG. Abi çok iyi bak.
Helal olsun abi.
Abi.
Arkadayım tamam mı? Tek tek önümden giden herkes düştü. Herkes pat pat düştü düştü düştü. Ben de sonda bir takıldım ama yine de geçtim. Güzel geçtim.
Abi herkes gitti gitti dedi, nazar değdi ya.
Aynen önümde güzel gidiyorlardı bak. İlk bug'ı yapmadım vakit kaybetmemek için.
Yapıştır gelsin.
Hadi bakayım.
Hadi bakalım ikinci turdayız. Hiç kimse elenmedi az önceki tur.
Pink bırak peşime.
Geride kalan GG oluyor burada.
Barış abi.
O yüzden hızlıca basmamız lazım abi. Barış neredesin Barış, geliyor mu?
Geliyorum.
Barış abi.
Birinci kim? Aa, önüme geçtiler lan. Ne ara geçtiniz önüme?
Birinciyim.
Ya nereye birinci? Sen birinci misin ya? Sen rüyanda birinci olursun.
Ne demek?
Aa, arkama bir tane yedim. Tamam, sıkıntı yok.
Seni Allah kahretmesin. Sen konuşma ben diyorum sana ya.
<laughs> Aa Hüzeyfe, ne yaptılar bize Hüzeyfe?
Ya ama
Bizi baga soktular.
Beter olun.
Bizi baga soktular. Önümüzü kestiler.
Sizi bokun içine soktular valla.
Vallahi baga mı soktular öbür şey.
Aa!
Aa, Eleze gelmiş. Taktik, Muzcuğun taktiğini yapıyorum. Aa, geçtim. Bas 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 bas. Lan Emre beni tutarak götürüyor. Allah cezanı.
Emre aşağı at, Emre aşağı at.
<laughs> Zaten atmaya çalışıyordu sanki de.
Bu güzel.
Kim kendine güveniyor burada?
Ben.
Ben abi.
Hepiniz güveniyorsunuz. Ben de sola verdi. Yani sağa verdi ya. Dur bakalım. Geçmem lazım ön tarafa.
ya.
Buralarda çarpılmam lazım.
Lan oğlum. Allah'ım esirgesin ya.
Mert çarpıldı önümde. Aa, ben de çarpıldım. Hayır. Kalk ayağa kalk. Geçtiler, önüme geçtiler ya.
Jester abi.
Lan oğlum yere düştüm yine. Allah'ın cezası ya. Bu böyle saçmalık yok ama ya.
Beter ol. Aa.
Hayır, düştüm.
Kim düştü? <laughs> Aa! <laughs> Lan havadayken de vurma ya.
Oğlum bırak da bir kalkayım ayağa ya.
<laughs> Havadayken de vurma artık.
Ben kazandım.
Ya
Oha, kim gitti?
Kim geçti lan?
yapma be.
Kim gitti?
Kim geçti?
Abi
Mert geçti. Civciv Mert.
Mert'le yan yana gittik de Mert aldı ya, öne geçti.
Helal sana lan Mert. Emre almıştı bir tur.
Allah'ın cezası Mert.
İkinci tur ben aldım. Üçüncü turda Mert aldı.
Devam ki.
Tebrikler kardeşim. Çok önemli bir tur. Çok önemli. Yine merdiven geldi ya.
Aa.
Oğlum bir lav ver, bir uzay ver ya.
Ya bana ne ya? Hep U veriyor ya. Hep U
O
Bu ne ya?
veriyor, bıktım ya.
günleri de göreceğiz.
Ben burayı sevdim. Hadi inşallah ben alacağım. Şuralarda bir tokat vurmasa bana.
Nefret ediyorum.
Ya niye zıplıyorsun arkadaşım ya?
Ya abi şaka mı ya?
Sen hasta mısın?
<laughs> Oha!
Sen niye zıpladın?
Oğlum bug'a girdi oyun. <laughs> Ben gittim abi. Benden hayır gelmez size. Yani kendime gelmez, size hayır gelir.
Bak ettim. Lan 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 lan. Oo, oradan neresi?
Aa vurdu ya.
Kim kime vuruyor?
Ben bunlara vuruyorum.
Ya ben geçemeyeceğim ya. Hayatta geçemem ben.
Civciv abi bana sal. Civciv abi geçme.
Kim gidiyor?
Mert aldı abi.
Civciv geçti. Mert mi geçiyor?
Evet.
Allah be!
Civciv abi yapma ya.
Kim kazandı?
Biz bu Mert'i atalım ya.
Civciv Mert Sarısoy kazandı. Tebrikler kardeşim. Arkadan geldi, 1-0 yaptı, sonra 2-0 yaparak aslında maçı da almış oldu galiba. Değil mi?
Allah Allah, helal olsun.
Mert konuş. 2-0 aldın kardeşim, tebrikler. Yani 2-0 derken ben bir sayı aldım. Emre bir sayı aldı.
Ben de 3'tüm en son.
Barış <laughs> babayı aldı abi.
<laughs> Vay babay.
<laughs> Mert de hiçbir şey alamadı.
Ya yok abi ben bir dakika, ben sondan gelecektim. Ben kaç el olduğunu unutmuşum. Yoksa size saldım yani.
Ha, ondan mı sen 3 sandın galiba? 2'de bitiyordu ya.
Ben size saldım ya. Ben size saldım.
Aa. Bulut da hiçbir şey alamadı. Bulut kaçtı direkt.
Bulut aldı bir şey aldı Bulut.
Bulut burada mısın Bulut?
Havasını aldı o da.
Yok ya.
Niye yapamadın?
Ben sadece ilk turların hepsini geçtim. Hiç final alamadım.
Final niye alamıyorsun? Önemli olan final.
Yok ya. Ben sadece kupa kasıyorum.
Evet, Mert konuşsun. Hadi Mert, konuşmanı yap, kapatalım.
201 şampiyonluğum oldu.
201. şampiyonluğunu mu aldın bugün?
Evet.
Nasıl bu kadar güzel oynuyorsun?
Öyle.
<laughs> Öyle mi?
Yani oyun oynamış 4 ay oynadım.
Mükemmel bir açıklama.
Mükemmel, mükemmel. <laughs> Mutlu musun peki, bizi yendin?
4 ay. Evet. Mutluyum. Bir sonraki VS'de görüşürüz.
Mutlusun.
Mert, bu nasıl bir terbiyesizliktir? Sen beni nasıl geçersin ya?
<laughs>
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Elezep Barış.
Gençler, videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın bak.
Aynen. Kendinize iyi bakın. Videomuz bu kadardı. Mert Sarısoy kazandı kardeşim. Tebrikler tekrardan.
Ama son bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Ben bunlara saldım.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Aa. Tamam. Yoksa sen alırdın her türlü değil mi? 2-0 yapardın sen.
Yani ben alırdım onu.
Tabi.
Sonradan gelirdim.
ELZ sonradan gelir. Aslında 3-0 sanmış da 2-0'da biz bitirdik. O yüzden yenildi ya. Yoksa yenilmez bu adam.
Dalga geçti bizde adam ya.
Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet arkadaşlar. Hoşça kalın.